Çevrende herkes şaşırsa, bunu da senden bilse, sen aklı başında kalabilirsen eğer, herkes senden kuşku duyarken hem kuşkuya yer bırakır, hem kendine güvenirsen eğer, bekleyebilirsen usanmadan, yalanla karşılık vermezsen yalana, kendini evliya sanmadan, kin tutmayabilirsen kin tutana, ne kazandım diye sevinir, ne yıkıldım diye yerinir, İkisine de vermeyebilirsen değer, ömür verdiğin işler bozulsa da yılmaz, koyulabilirsen işe yeniden, döküp ortaya varını yoğunu, bir yazı turada yitirsen bile, yitirdiklerini dolamaksızın dile, baştan tutabilirsen yolunu, yüreğine, sinirine dayan diyecek, direncinden başka şey kalmasa da, herkesin bırakıp gittiği noktada sen dayanabilirsen tek, her şeyiyle dünya önüne serilir, üstelik oğlum adam oldun demektir.
Bu dizeler Deniz Baykal'ın en çok etkilendiği Adam Olmak şiirinden alınma. Yazarı Kipling, tercümanı ise Bülent Ecevit. Baykal hayatı boyunca bu şiirdeki öğütleri uyguladı. Kendine güvendi, usanmadan bekledi, ömür verdiği işler bozulsa da her seferinde yeniden denedi. kırk yıllık siyaset hayatı bu medcezirlerle geçti. Bu sayede herkes gitse de o her daim kalabildi.